Evet, şöyle biraz Instagram falan gireyim. Aa maşallah kadın da ne kadar iyi spor yapıyor ya. Aslında spor bünyesine iyi aslında. Ama ay o maşallah. Ay çok güzel spor yapıyor. Benim de şu an spor yapasım geldi. Yani sporta böyle yapasım geldi gibi bir şey değil ama. Ya yapsam mı acaba ya? Ay evet ya, ben de bir spora yazılayım. Evet. Ay nedense şu an spora yazılasım geldi. Benim şu an acil spora yazılmam gerekiyor. Tam o zaman nereye yazılabilirim şimdi onu düşünelim. Ee, nereye yazılabilirim? Aha buldum. Bir tane bir yer vardı, oraya yazılayım. Şöyle internetten ad soyad. Ve tamam. Evet, şu an spor salonuna yazıldım. Hemen spor için kıyafetlerimi giymem gerekiyor. Şöyle telefonu koyayım. Şöyle suyumu da içeyim. Evet, şimdi ise e, benim benim bunun videosunu çekmem gerekiyor. O yüzden şimdi gidip kamerayı falan alayım şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ben öyle Instagram'da gezinirken arkadaşlar bir karar aldım. Evet arkadaşlar, ben spora yazılacağım. Daha doğrusu yazıldım. Uy! Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız arkadaşlar, spora yazıldım. Ee, ve arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar üstümü giyip direkt spor salonuna gideceğim arkadaşlar. Ve bu, yani bu arkadaşlar benim ilk günüm. İlk günümü ise sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yani ilk günümü sizler göreceksiniz. Evet arkadaşlar, o zaman ben spor için üstümü falan giyineyim arkadaşlar. Ee, üstümü giyindikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an hazırım arkadaşlar. Spor için uygun kıyafetlerimi giydim. Şimdi arkadaşlar siz diyebilirsiniz spor çantan nerede? Arkadaşlar spor çantası almayı yani spor çantası almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten arkadaşlar orada su falan, orada her şey var arkadaşlar. Yani şu an herhangi almamı gerektiren herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar, işte şimdi yola çıkacağım. Ee, o zaman şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, ben şimdi üstümü giyindim, tamam. Ee, tamam arkadaşlar, o zaman ben yani spor salonuna yaklaştığım zaman arkadaşlar kamera kaydını açarım. O zaman ise arkadaşlar işte arkadaşlar yani o zaman kamera kaydını açarım. Evet arkadaşlar, o zaman spor salonuna bayağı bir yaklaştıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşlar spor salonuna gelmiş bulunmaktayım.
Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar içeri gireceğim. Evet arkadaşlar şöyle yürüyelim. Bakın arkadaşlar burada zaten bir kapı var. Neyse arkadaşlar o zaman size e, direkt şöyle içeriği göstereyim. Evet e, şimdi arkadaşlar e, burada arkadaşlar böyle spor eşyaları var. E, ve ondan sonra ise arkadaşlar yanında şöyle bitkiler falan var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, burada spor eşyalarının e, çoğu nerede diyebilirsiniz arkadaşlar. Onları buraya gelen kişiler e, hani kullandıkları için oralar boş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sen nereden biliyorsun? İlk defa geliyorsun diyebilirsiniz. E, çünkü arkadaşlar e, ben hani buraya fotoğraflardan, internet sitesinde arkadaşlar fotoğraflardan baktım. Şimdi ise arkadaşlar size gösteriyorum. Evet arkadaşlar şöyle ilerlediğim zaman ise arkadaşlar burada böyle ağırlık kaldırma yeri var. Zaten görüyorsunuz şöyle. Bakın arkadaşlar böyle insanlar ağırlık kaldırıyorlar. E, niye bizi gösteriyorsun? Evet. Ay evet niye bizi gösteriyorsun? Ee, şey <laughs> pardon kusura bakmayın ben e, YouTuber'ım da. Yani, yani daha doğrusu Tokatuber'ım da ben böyle size şeyi gösteriyordum hani. Hani ya burayı tanıtıyorum. Ha tamam. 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 Evet arkadaşlar birazcık rezil olmuş olabilirim. Neyse arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar burada böyle bir tablo falan. Neyse o kadar ayrıntıya girmeyeyim. Sanki ev gösteriyorum ya. Bu arada arkadaşlar şuradan merdivenden çıkmak yerine böyle çıkmam şaka mı? <laughs> Neyse ondan sonra arkadaşlar burada böyle sular var arkadaşlar. Bayağı bir su koymuşlar. Ee, çünkü arkadaşlar hani böyle ya bayağı susarız diye yani kısacası. Evet şimdi. Ondan sonra ise arkadaşlar burada arkadaşlar böyle koşma yeri var. Zaten bunu biliyorsunuzdur ama ben aletin adını şu an bilmiyorum. Ama siz biliyorsunuzdur veya bilmiyorsunuz. Neyse siz zaten bunu illaki biliyorsunuz. İsmini ben bilmesem de biliyorsunuzdur siz bunu. Evet arkada bitkiler falan filan. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Şunun üzerine tıkladığım zaman böyle şey çıkıyor. Evet neyse. <laughs> Ondan sonra ise arkadaşlar burada ise arkadaşlar bisiklete benzeyen şey var arkadaşlar. Tabii ki yine ismini bilmiyorum. Evet arkadaşlar işte böyle gördüğünüz gibi bisiklete benzeyen bir yer var. Evet şimdi. Evet arkadaşlar şimdi spora başlayacağım. Ondan önce arkadaşlar şuradan bir su alayım. Şurayı açayım ve buradan şu moru alayım. Evet. Evet arkadaşlar ilk olarak ne yapabilirim? Gelin şöyle eşyalara da bakalım. Arkadaşlar ilk önce ağırlık kaldırayım biraz. Şöyle hatta onun için arkadaşlar. Ama bir dakika arkadaşlar ben şu şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar buradan şunu alayım. Evet arkadaşlar aldım. Şimdi ise arkadaşlar şurada şöyle ağırlıklar var. Bunları da alayım şöyle. Yani koyayım direkt. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu içeride yapayım. Neyse arkadaşlar ben şunları bir götüreyim. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi bu ağırlıkları kaldıracağım. Ee, bu arada arkadaşlar bunları nasıl buraya getirdin dersiniz arkadaşlar birinden yardım aldım. Çünkü ağırlardı. Hepsini taşımam imkansız. Yani şimdi arkadaşlar ise deneyeceğim. Şimdi evet şöyle geçiyorum arkadaşlar ve geçtim. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi başlıyorum. İlk öncelikle şu beş kiloluktan başlamak istiyorum. Evet. beş kiloluk gayet iyi arkadaşlar. Yani ay, beni herhangi bir etkilemedi arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şimdi ise arkadaşlar şu onu deneyelim. on da beni herhangi bir etkileme yapmadı. Yani öyle çok bir etkileme yok. on beşi yaparsak ise şey bu biraz bu biraz ağırmış gibi. Ay bir su içeyim. Arkadaşlar biraz şeymiş gibiydi. Neyse. E, şimdi arkadaşlar buradaki en ağır şeyi deneyeceğim. Biraz korkuyorum açıkçası. Çünkü e, yani çünkü çünküdür. E, merhaba. E, merhaba. E, rica etsem şuradakini bana verebilir misiniz? E, hanımefendi kaldırabileceğinize emin misiniz? E, yani şey emin değilim ama. Efendim? E, yok eminim eminim. E, siz rica etsem verebilir misiniz? E, tamam şöyle. Tamam al bakalım. Teşekkürler. Rica ederim. Ee, evet arkadaşlar şimdi yapacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç. Oh, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl? Bu nasıl? Ah, ay, ay tövbe tövbe. Arkadaşlar bayağı bir ağırdı. Ben onu asla kaldırmam. Ay ben gidiyorum. Ay suyum. Neyse yenisini alırım. Ay şuradan şöyle yenisini alalım. Yeşil alayım. Ay, ay arkadaşlar ya çok şeydi. Çok fazla ağırdı. Neyse tamam. O zaman arkadaşlar şimdi koşuya geçelim. Şöyle hemen geçeyim, tamam. Evet. Şöyle su koymak için yer var arkadaşlar ama ondan önce içeyim şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi şöyle başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar normal seviyedeyim. Yani bunu yapabilirim. Neyse arkadaşlar biraz sohbet edelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Yaz tatili nasıl geçiyor? Evet şimdi arkadaşlar son seviyeye geçelim. Evet arkadaşlar biraz artık şey olmaya başladı. Evet iyi, şöyle su da alayım. Evet arkadaşlar şu an gayet iyi bir şekilde ilerliyorum. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Neyse arkadaşlar buna da bu kadar yeter diyelim. Bu arada arkadaşlar tabii ki bu kadar az yapmayacağım. Videodan sonra arkadaşlar saatlerce devam edeceğim. Ama arkadaşlar şimdi size kısa kısa göstermem gerekiyor. Video uzamaması için. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buraya geldiğimiz, geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada böyle şey var arkadaşlar, böyle ne deniyordu buna? Ben zaten demiştim. Bisiklete benzer bir şey var arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Suyu şöyle koyayım. Veya elimde kalsın. Şöyle kameraya koyayım arkadaşlar. Evet. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar şu an böyle yavaş. Yani tam yavaş değil. İyi yani şu an beni herhangi bir etkilemiyor. Şimdi biraz daha hızlanırsak. Evet biraz yorulmaya başladım. <laughs> Biraz su falan içeyim.
Hem, e, tamam, okey. Evet. Evet arkadaşlar, şu anlık sporumu yaptım. Aa, bir dakika, kapanışı burada yapmayayım ya. Şöyle geçeyim. Kapanışı şurada yapayım. He. Evet arkadaşlar, gördüğünüz arkadaşlar sporumu yaptım. Tabii ki bu kadar az olmayacak. Tekrar diyeyim arkadaşlar, size az gözükmesi için arkadaşlar videodan sonra ben devam edeceğim. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Size ilk yazıldığım günü göstermek istedim. Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.